Merhaba, bugün arkadaşlar Capu Cappuccino Assassino hapishanesinden kaçıyoruz. Yanımda Tarık var. Merhaba, ben varım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi obiye başlayalım hapishaneden kaçışa. Hadi bakalım Tarık'cığım, takip et beni. Ee, kaçalım kardeşim. Bu arada yedi dakika sonra arkadaşlar ücretsiz zıplama gelecek. Şunu açalım şöyle. Hadi bakalım kaçıyoruz arkadaşlar. Capu Cappuccino Assassino hapishanesinden kaçış vakti. Hemen arkadaşlar devam edelim. Kontrol noktası şöyle, buraya çıkalım. Bu arada Ferited Roblox izleyicileri, video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunları yapın. Evet arkadaşlar, kesinlikle yapmayı unutmuyorsunuz. Şuradan düğmeye basalım bakalım ne olacak. Aha, bunlar açıldı. Yürü koş Tarık koş, kapanmasın. Tamam geliyorum. Hop tamamdır. Oğlum biz obi prosuyuz ya. Şimdi burada ne yapacağız? He, bunu buradan alacağız. Sonra burayı açacağız. Evet kardeşim. Neyse devam edelim arkadaşlar. Harika gidiyoruz. Woohoo! Oha, nereye geldik böyle? Oo, şu karakterlere bak. Capu Cappuccino Assassino. Tuk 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 sahur. Tralalero tralala. Bombardino Krokodilo. Bayağı bir burada arkadaşlar İtalyan beyin çürümesi karakteri var. Evet, bir sürü var. Evet arkadaşlar bir sürü. Aa, Capu Cappuccino Assassino saldıracak. Hemen düğmeye basalım. Kaç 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 Tarık kaç. Gözünü seveyim kaç. Ağlamaz, saldırıyorlar. Ee, kaçalım. Nereye gideceğiz? Oraya mı gideceğiz oğlum? Dur dur, düğmeyi takip etmeliyiz kanka. Gel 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 gel. Dışarı yukarı çık yukarı çık yukarı yukarı çıkacağız kanka. Şu an arkamda Capu Cappuccino Assassino. Aha düştü. <laughs> Capu Cappuccino Assassino. Bakın Tralala Tralala ve Tung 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 Sahur. Bu arada Tung Tung şey Tralala Tralala özür diledi, biliyor musun o videoyu? Aa, evet biliyorum arkadaşlar. Tralala Tralala e, ettiği küfürlerden dolayı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Özür dilemiş yani, artık e, iyi bir karaktermiş. Bombardino Krokodilo da özür diledi abi bu arada. Onu da biliyor musun Tarık? Evet biliyorum. Evet özür dilediler arkadaşlar. Sizce Bombardino Krokodilo'nun ve Tralala Tralala'nın özrünü kabul edelim mi? Yoksa onları dışlayalım mı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Biliyorsunuz onların ne kadar kötü bir karakter olduklarını. Yani Allah bildikleri bildiği gibi yapsın arkadaşlar, öyle diyeyim size. Gerçekten çok kötü karakterler. En kötü İtalyan beyin çürümelerinden bir tanesi. Şurada kürek var arkadaşlar. Tarık hadi gel, seni bekliyor oraya. Tamam geldim. E, sence affederim mi Tarık? Açıkçası Tralala Tralala benim en sevdiğim İtalyan beyin çürümelerinden bir tanesiydi. Ama bilmiyorum. Bence de bilmiyorum arkadaşlar. Yani biz affetsek de Allah affetmez kesinlikle arkadaşlar. Çünkü Tralala Tralala çok kötü bir karakter, biliyorsunuzdur arkadaşlar vukuatını. Yani ben affetsem ya da Tarık affetse de arkadaşlar Allah kesinlikle affetmeyecektir. Allah görüyor arkadaşlar yani. Kesinlikle artı bir. Aa, düşüyorduk az kalsın. Oğlum ne yapacağız? Tahtalar kırılıyor. Hop tamam. Hop tamamdır. Helal olsun. Evet arkadaşlar devam edelim. Ferited ailesi. Oo ne oluyor Tarık? Tralala tralala oldum. Oo nasıl oldun oğlum? Oha arkadaşlar Tarık tralala tralala oldu. Ben de o zaman tung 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 sahur olacağım. Tamam dönüş bakalım. Hemen arkadaşlar dönüştüm. Tung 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 sahura ben de dönüşeceğim. Hadi bakalım. Aa, tung tung sahur oldum. Hadi böyle hobiyi bitirelim. Evet bitirelim arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Tarık lavlara dikkat et kanka. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Sahur sahur.
Tarık top geliyor buradan, dikkat et. Evet kardeşim, topa çarpmamalıyız. Oh. Evet abi, topa çarpmadan dur. Aa top geldi Tarık, top geldi, top geldi. Dikkat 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 dikkat. Abi bayağı felaketmiş ya. Neyse arkadaşlar dur şöyle tekrar gidelim. Hadi bakalım billah. Top gelmeden, top gelmeden. Aa geldi geldi geldi. Anam geldi. Oo geçtik arkadaşlar. Hemen şuraya doğru gidiyoruz, hemen şuraya doğru gidiyoruz. Koş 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 koş. Tung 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 sahur sahur sahur. Geçtik arkadaşlar. Woohoo. Oğlum çok fena topmuş ya. Evet beni öldürdü. Ben gitti köpek balığım. Aa Tarık eski formuna geri döndü. Neyse ben tung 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 sahurum arkadaşlar. Tung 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 sahur sahur sahur. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tung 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 sahur sizi sahura uyandıran bir anomali arkadaşlar. Eğer sahura uyanmadıysanız davulu yardımıyla sizi sahura uyandıracaktır. Allah ne oluyor? Olamaz. Olamaz, kappu cappuccino assassino saldırıyor arkadaşlar. Hemen şu çevirelim. Çevir, bastır bas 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 bas. <gasps> Aa peşimde. Aa arkadaşlar yakalandım. Neyse benim de tung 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 sahurluğum. Sıkıntı yok Ferited ailesi. Moral bozmaya gerek yok. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim Ferited ailesi. Olamaz, saldırıyor. Tarık saldırıyor, dikkat et. Evet fark ettim. Şuna basalım Ferited ailesi. Basmışız zaten, basmışız. Koş koş koş. Oğlum peşimde. Peşimde koş. Nereye gideceğiz? Buraya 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 buraya. Koş koş oğlum koş. Allah'ım ya Rabbim peşimde şu anda. Koş oğlum. Woohoo. Kapu cappuccino assassino peşimizde. Hemen arkadaşlar şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım. Şöyle şuradan şuraya şuraya atlayalım. Evet sen bu karakterle biliyor musun? Ne Tarık'cığım? Bır bır baba kim? Bır bır baba kim mi? Oğlum benim en sevdiğim var ya. Oğlum bır bır baba kim değil onun adı? Bır bır patapim. Hayır bır bır baba kim? Arkadaşlar Tarık bır bır patapim'e bır bır baba kim diyor. Şaka mı? Vallahi arkadaşlar şaka herhalde ya. <laughs> Deli midir nedir arkadaşlar? Bır bır baba kim değil? Bır bır patapim. Ee, ben Türkçesini söylüyorum. Ya Boneka ambale bu ya da arkadaşlar. Tarık Banu ambalaj diyordu. <laughs> Garip yani gerçekten de. Şimdi burada ne yapacağız? Oo burada ne yapacağız harbiden? Hızlı alacağız. He, şundan alacağız herhalde. İçelim Ferited Tarık. Oo çok hızlandım, çok hızlandım. Dur o zaman dur. Tung tung sahura dönüşelim. Tarık sen trolla trollay dönüşseydin keşke. Oo evet. Evet kardeşim ben tung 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 sahur oldum. Şunu içelim bir. Evet hızlanacağız arkadaşlar. Hızlandık. Güm güm güm. Hadi hadi. Tung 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 sahur sahur sahur. Şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Tung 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 sahur sahur sahur. Şöyle zıplayalım. Hadi. Rap şarkısı yaptım Tarık. Söyleyeyim mi sana? Ee, söyle kardeşim. Tamam söylüyorum kardeşim. Tung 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 sahur sahur sahur. Tung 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 sahur sahur sahur. Tung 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 sahur sahur sahur. Böyle bir şarkısı mı olur? Olur Tarık hadi gel. Hadi bakalım şöyle çıkalım arkadaşlar. Bu arada üç saniye kaldı üç zıplamaya. Tamamdır. Evet depo odasına geldik. Depo odasına girelim şöyle. Burada yeniden doğum var. Gerek var mı? Hayır gerek yok. Şunu alacağız herhalde. Hadi taşıyalım arkadaşlar şöyle. Çuralala çuralala olmadı Tarık. Hemen arkadaşlar devam edelim. Bunu nereye koyacağız? Ee, onu şuraya koyacağız. Evet tamam şuraya. Merdiven bul diyor. O zaman dur şöyle koydum. Böyle üstüne çıkıyorum. Hadi. Aa çıkamadım oğlum, ne kadar zor ya. Sen dur düzgün koymamız lazım. Tam şöyle. Çıkalım. Lan hanımefendi çekilin de bir açayım şurayı. Allah. Hadi Aa, çıktım ben çıktım. Ee, geliyorum. Gel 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 Tarık gel. Oo, burada böyle eğilmemiz lazım. Nasıl eğileceğiz? Tamam eğildim. Benim boyum çok yetmedi arkadaşlar buraya. Oo Tarık gel, tralalero tralala'ya dönüşebilirsin burada. Tamam geliyorum. Gel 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 Tarık, seni bekliyorum. Geldim şimdi tralala tralala'ya dönüşeceğim. Dönüşsene kardeşim, bak burada bak üzerine gelmek suretiyle dönüşebilirsin. Tamam. Hadi bakalım Ferited ailesi, şimdi buraya geçeceğiz. Tung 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 sahur ve şuraları şuralara olarak arkadaşlar buraya geçiyoruz. İtalyan beyin çürümeleri. Tarık seninki bıbır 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 bakayım. Benim en sevdiğim İtalyan beyin çürümesi. Tung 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 sahur sahur. Benim de şey baba kim? Baba kim? Ha güzel, o da güzel seçim. Bak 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 burada jetpackler falan var. Bu arada ücretsiz zıplama gelmiş olması lazım. Bunu nasıl alacağız arkadaşlar ücretsiz zıplamayı? Mağazada mı acaba? Bilmem, bir kontrol et. Kontrol edeceğim arkadaşlar. Oo bir sürü modlar falan var burada. Ücretsiz zıplama gelmedi bana vallahi. Aa şu sağda herhalde. Herhalde buna tıklayacağız. Tamam gelmiş. Burada arkadaşlar bakın hızlandırıyor. Bak bak hızlı mı koşturuyor? Bak bunu olunca böyle. Bunu olunca daha hızlı koşuyorsun. He. Bak Tarık envanterinde elini alacaksın. Evet tamam gördüm. Evet evet gel elini al kardeşim. Buradan devam ediyoruz. Şuraya zıplayalım. Sahur sahur sahur. Devam ediyoruz. Valfleri kapat diyor. He, bu valfleri kapatacağız çünkü gaz çıkıyor arkadaşlar. Şunu kapatalım. Çevirdim. Tamamdır şimdi e, zehirli gazlar kapandı. Şimdi daha başka hangi valfi kapatacağız? Şuraya zıplamamız. He bak böyle zıplarsak ölüyoruz arkadaşlar. Oo, öldüm arkadaşlar. Çok sıkıntıymış bu bölüm ya. Bayağı bir zor. Neyse şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Aşağıdaki valfleri de kapatacağız o zaman. Evet bütün hepsini. Evet hepsini kapatacağız. Abi düştüm. Oo, bayağı zormuş be. Bayağı zor arkadaşlar buraya geçmek. Neyse hızlandırıcı alalım. Hızlandırıcı oyunu hızlıca geçmemize yarıyor bu arada. Tamam bunu kapatacağız. Hemen şuraya zıplıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Buradan da şuraya gideceğiz herhalde. Şöyle. Sonra bu valfi kapatacağız. Oha bayağı zormuş arkadaşlar yani. Bayağı böyle bulmacalı yapmışlar. Şuraya zıplayalım. Oğlum hızlandırma oldu ya. Çok iyi oldu ya. Bu ücretsiz hızlandırma bayağı iyiymiş arkadaşlar. Normalde karakterimiz bir hayli yavaşmış yani. Hemen gel Tarık gidiyoruz. Tamam geliyorum. Gel kardeşim gel. Aa, buraya Aa, zıplanmıyor. Buradan mı zıplayacağız? Aa, ay buradan zıplanmıyor. Buradan zıplanmıyormuş. Dur tekrar gidelim şurayı. Hey aşağısından geçecekmişiz. Oğlum bir eğilecekmişiz. Ben de zıplamaya çalışıyorum ya. Neyse devam edelim. Oho, bitirdik. Tarık hadi gel. Tamam geleceğim dur biraz zor. Oh. Tarık biraz geçemedi arkadaşlar. Tarık sen gerçekten Roblox Obi noob'u olabilirsin. Hayır değilim. Öylesin. <laughs> Geçemiyorsun oğlum. Minecraft'ta da parkur noob'usun. Roblox'ta da aynı şekilde. Aa buraya gelmişsin tamam. Hadi bakalım Ferited ailesi şimdi. Uhu. Burada şunları da yemeden aşağıda lavlar var. Ben bu bölümü biliyorum. Uhu. Hadi tung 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 sahur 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 olarak geçiyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum geçiyoruz. Hadi az kaldı. Hadi bakalım. İşte bu. Güzel. Tarık geliyor musun? Geliyorum. Burası kolaymış. Evet bir, bir nebze de olsa bir nevi olsa kolay arkadaşlar. Burada ne yapacağız? He, bu fanın gücünü kullanacağız. Şöyle bir güzel zıplayacağız. Aa, kafam çarptı. Hadi. Aa, geçemiyoruz. Çok zor. Evet. Hadi oğlum.
Çok zor, çok zor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çözeceğiz. Hadi çözeceğiz arkadaşlar. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum biraz daha. Hadi, hadi biraz daha. Oğlum ne kadar zor burası. Böyle zor. Aa, uçtu, son anda uçtu. Tamam, oh, tamam geçtim arkadaşlar, süper. Şimdi buradan şöyle eğilerek gidiyoruz. Tung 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 sahur olarak. Hadi bakalım. Tarık sen trale trale. Dönüş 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 dönüş. Aa, tamam dönüşüyorum. Tamam hadi bakalım. Aa, kapu cappuccino assassino. Tarık şeye gideceğiz. Mutfağa, mutfağa gideceğiz. Koş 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 koş. Oğlum bu bayağı işe yaradı. Evet, çok hızlı. Yemek zukayı alalım. Öldüreceğiz arkadaşlar boss'u. Hadi bakalım, gel bakalım buraya. Senin şimdi işini bitireceğiz. Kapu cappuccino assassino. Al bakalım. İşte bu. Bakın yemek fırlatıyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum gideceksin. Hadi oğlum seni göndereceğiz tahtalı köye. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. İşte bu. Woohoo! Başardık. Evet patladı arkadaşlar. <laughs> Evet devam ediyoruz abi. Gel gel gel. Tarık yüzde yetmiş altı az kaldı. Tamam geliyorum. Yemek yiyorum da. Oğlum ne yemeği, hadi gel. Oyunu bitireceğiz. Obiyi bitireceğiz. Woohoo! Kayıyoruz. Tuk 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 sahur kaydırak. Aa, aa, aa. Aa, kafamı çarptım. Oo, kafam gitti. Neyse devam edelim arkadaşlar. Buradan da şöyle yukarı çıkıyoruz. Tarık geldi, seni bekliyorum ya. Ne kadar obi noob'usun ya. Allah Allah, ben obi noob'u değilim. Öylesin Tarık, hadi gel kardeşim ya. Tarık'ı hala bekliyoruz. Bak kaç dakika kaç saat oldu ama ben çıkıyorum arkadaşlar. Ama Tarık'ı bekleyeceğim ya. Tarık'ı bekleyeceğim ya. Oo dropper dropper. Oo lazer dropper. Lazer obi lazer obi. Şuraya arkadaşlar şöyle geçiyoruz. Bunu ben Minecraft'ta oynamıştım arkadaşlar. Tung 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 sahur hapishanesinden kaçmıştık Ferited ailesi. O videoyu da bilenler ve hatırlayanlar vardır. Şöyle hop. Tarık geliyor musun? Geleceğim inşallah. Oh. Hadi gel. Aa lazeri diyordum az kalsın. Lazeri diyordum. Şöyle. Hayır. Ay, az kalsın aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum arkadaşlar. Selma dostum selam.
Merhaba abi. Senin hayranım abi.
Sağ olasın kardeş. Geçmek için metal plakaları kullan diyor. Şimdi metal plakaları alacağız arkadaşlar. Buradan da geçeceğiz. Tahtalar alalım şöyle. Şunu aldık Ferited ailesi. Şunu şöyle yer. Aa, bir tanesini düşürdüm. Neyse arkadaşlar, buradaki metal plakalarını tamamlamam gerekiyor. İnşallah bunu da düşürmem. Şöyle basalım ve alalım. Tam ucundan yerleştireceğim. Şöyle geçelim. Aşağıdakini alabiliyor muyuz? Aşağıdakini alamıyoruz herhalde. Neyse sorun değil o zaman. Şunu ben kullanırım. Aynısını. Evet aynısını kullan. Oh. Aynı aynısını kullanacağım zaten. Bunu şuraya koyalım. Tamam işte bu, geçtik. Woohoo. Devam ediyoruz. Oo, boss yaratık. Boss kapı cappuccino assassino. Vur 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 vur. Bitti o bir. Neredeyse az, neredeyse az kaldı. Vuruyorum kardeşim. Kanka vurman lazım. Kanka vurman lazım. Abi ne oluyor? Hız kolası diyor, bir şey diyor. Şunu vuralım arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum bana doğru geliyor. Kanka bana doğru geliyor. Vur şuna. Vuruyorum. Oğlum çok güçlü. Çok güçlü. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Koş koş. Arka. Aa, arkadaşlar öldürdü beni. Bayağı güçlüymüş ya. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Capu cappuccino assassino. Şu silahlarına vuracağız herhalde değil mi bunu? Evet silahlarına vuracağız. Silahlarına vur. Evet arkadaşlar silahlarını vuracağım. Şöyle silahlarını vurursak silahların canı azalıyor. Oğlum çok vuruyor, çok vuruyor. Yardımcı ol, yardımcı ol. Bunu öldürmek bayağı bir zor. Evet bayağı zor kanka, Et. Oha arkadaşlar çok güçlü. Umarım beni yakalamaz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Öleceksin hadi. Aa arkadaşlar canım çok azaldı. Canım çok azaldı. Aha. Tamam, bir kolu gitti. Bir kolu gitti. Diğer kolunu da patlatacağım. Hadi diğer kolunu da patlatacağım. Hadi hoppa. Tamamdır. Huhu. İşte bu be. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan çıkıyoruz artık. Selman sen de gel.
Tamam abi, geliyorum.
Şuradan çıkacağız, arabaya bineceğiz. Oh. Baksanıza tung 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 sahur temasında bir araba. Bin bakalım, ben sürüyorum. Ben benim bakalım. Ve gidiyoruz. Woohoo! Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi buradan da şuradaki parkuru geçeceğiz. Hadi bakalım, buraya zıpladık. Sonra şuraya zıplayacağız. Oo, bu bir çok zor. Evet bayağı zormuş ama ben geçtim. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle şey yapalım. Ben atlayacağım otuz Robux'u. Tarık sen atlayabilirsin ama ben bitirdim kardeşim. Hop ve uçuyoruz arkadaşlar. Bitirdik. İşte bu. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelin. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ soldaki tane video var. Tıkla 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 tıkla. Sağ soldaki çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağ soldaki tane videoya tıklayın arkadaşlar. Bugün abi Capu Cappuccino Assassino'nun hobisini tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hoşçakalın.